Kütahya Porsuk Barajı'nda koyunlar otluyor. Kuraklık tehlikesi Porsuk Barajı'nda yüzünü resmen göstermeye başladı. Özellikle 40 ikindiler yağmurlarının yeterli seviyede yağmaması durumunda Eskişehir'de yaşayanlar susuz kalma tehlikesiyle karşı karşıya. Kütahya'da kış yağışları ortalamanın altında kalınca Kütahya Porsuk Barajı beklenen oranda dolmadı. Porsuk Barajı'nın suyu Kütahya ve Eskişehir halkı tarafından içme suyu olarak ve tarımsal alanda kullanılıyor. Barajın kuruyan alanları çayırlıklara dönüştü. Kütahya Porsuk Baraj tabanında çobanlar koyun otlatıyor. 1992 yılı tüm dünyada yaşanan en soğuk yıl olarak kayıtlara geçerken 2016, 2019 ve 2020 yılları en sıcak yıllar oldu. Türkiye'de 1998 yılından, dünyada ise 2000 yılından itibaren sıcaklıklarda artış yaşanıyor. 1960-2020 arasında sıcaklık anomali değişimi var. 1960'tan 2020'ye kadar her 10 yılda bir sıcaklığın ve kızarıklığın arttığı görüldüğü ifade ediliyor. 2020 yılında sıcaklık yaklaşık 1,4 derecenin üzerinde arttı. Mevcut yağışlarda ise %20,1 azalma var. Bu tarımı da ilgilendiriyor. Türkiye'de Nisan ayında yağışlar %48 azaldı. Türkiye'de uzun yıllar Nisan ayı yağış ortalaması 59,1 milimetre olarak ölçüldü. 2020 yılı Nisan ayında 49,9, 2021 Nisan ayında 30,7 milimetre yağış düştü.